Arkadaşlar herkese selam. Kocaeli şablonunu yazdım. Birinci koşu bir şart 4. Şöyle söyleyeyim, buradaki 3 numara hakkında Kocaeli'de sürekli kalmasına rağmen yarışlarını Bursa'da koşmayı tercih eden bu Taraquino ilk atım olacaktır. Çok takdir edilesi bir ekibin elinde olduğunu söylemek istiyorum. Daha sonra yanına rakip diye oynayacak arkadaşlar 1 numaralı Wolf Toket ki Kocaeli'de ilk yarışına çıkacak. Bu biliyorsunuz bir dezavantaj ve 2 numara o pistte alışık olmasıyla Selanik esintisi zaten Mehmet Kaya bindiğinde kazandı burada. Çok da şey bir ganyandı, düşük bir ganyanla. Bu Selanik esintisi de oyuna ilave edilebilir. İkinci koşuda yani koştuğu yarışında sinyalinin sesi ta Kars'a kadar gitmiş olan bu 6 numara Senhar koştuğu ilk Kocaeli pist yarışında da iyi bir yarış koştu. Mesafenin uzun olmasından etkilenmezse ki bence bugün daha iyi koşar. Bu Tümöz Bey yavrusu Ankara'da hazırlanıp geldiğinde söyleyeyim. Buranın kazanan tayı olur. Benim ikinci koşudaki bankom 6 numara Senhar olacak. Arkadaşlar altılı ganyan yine bir handikapla başlıyor. İlk iki ayak yine özenle seçilmiş, konulmuş iki ayak. İlk atım 3 numara Kileyik. Neden Kileyik? Son yarışında iyi durumda olduğunu biliyordum ama mesafe uzun geldiğinden dolayı buradaki ilelebete geçildi. Biraz daha kısalan mesafe Kileyik'in işine daha çok yarayacaktır. İlk at olarak Kileyik öneririm. Daha sonra bu iyi formuyla ilelebet çok da uygun da bir kilosu var. Rakip olur. 6 numaralı Ardahan yani kısa mesafeleri çok daha iyi koştuğunu gösteren bir at. Burada da kendisi kadar hızlı bir at görmüyorum ben. Hani bu alttaki iki kısrak hariç, Reşide ve Selin hariç. Bence ön tarafa alıp gidecektir ve önde yalnız kalırsa potalayabilir. Ardahan'la kuponlarda olsun. Ve 2 numaralı Turbo Dizel, bu at İstanbul atı arkadaşlar. İstanbul'da ilk piyasaya çıktığında üstüne çok olumlu şeyler konuşulan bir tay ama at da bir türlü kendini bulamadı diyeyim. Kocaeli'de de ilk yarışı olacak, onu da belirteyim ama yani bu atı şöyle bozdular. Ben atın Geçmişini de iyi biliyorum. Kısa orta koşar derken 2000 bir yarışa koştular atı. Tekrar döndüler kısaya. Bir daha 2000'e gitti. At oralarda geveledi. Ondan sonra kazanmaya başladı. Bence bu grupta ihmal edilmez bir at Turbo Dizel. Zaten cazip de bir ganyanı çıkacaktır. Dediğim gibi Kocaeli'de bir yarış görmüş olsaydı Kiley'in bile önünde verirdim. Onu da belirteyim. Daha geniş oynayacak arkadaşlar. Hani ilk ayaktan yatmayayım filan diye düşünenlere bu anası Jarmina bir Fransız kısrağı. Bu 1 numaralı Yiğiter ve 5 numaralı Altın Şimşek ilave edilebilir diyorum. Evet, ikinci koşu, pardon, ikinci ayak. Hepsi dişi yarışı. Benim bu yarışlar hakkında tutumumu biliyorsunuz. En el ayağı yere düzgün basan at bence 5 numaralı The Red Sonja ilk at olarak yazılsın. 6 numaralı Toriçem ve 4 numara Katarina ile 2 numaralı Daniel Slafter. Küçük kuponlarında yazması gereken atlar 5, 6, 4, 2 grubunu her kupon yazsın derim. 7 numara Real Pati'yi geride bırakma sebebim at bazen ciddi start sorunu yapıyor. Kocaeli'ye gittiği yarışta kalmadı. Eğer çıkarsa çok çok şanslı olur ama kaldığı anda da hani 7 boy falan kalıyor at. Bu ona hiç iyi gelmez. Bu atın da zaten bir satış koşusundan alındığını belirteyim. Bu şey Kayalar, Mehmet Kaya kendi ekürüsüne dahil etti Real Pate'yi. Mutlaka kaliteli bir at. Hatta mecbur yazılması gereken 5. at olarak Real Patek'te diyelim. Yani 5, 6, 4, 2 ve 7 her kuponda olsun. 1 ve 3 de daha sağlam kuponlara yazılması gereken atlardır. Buradaki 3 numarada benim çok sevdiğim bir dostum imzasını atıyor Oytun. Ona da buradan bol şans diliyorum. Umarım istediği gibi olur Oytun'un. Geldim 5. koşuya. Arkadaşlar burada banko yazacağım. Bu atı bir yarış evvel de banko yazmıştım. O yarış 3 ay aradan sonraydı. Bana göre yine kötü koşmadı. Yani at o yarıştan sonra galop yapmamış. Eğer ki yapmış olsaydı çok çok rahat bankom olurdu. Ama bu şartlar altında yani şimdi ben bu atı ve ötekileri bildiğimi zannediyorum. Elim gitmiyor. Yani bu ikinin yanına at yazamıyorum. Ama dediğim gibi atın dezavantajı da galop yapmıyor olması. Yani son galobunu 7. ayın 20'sinde yaptı. Ki böyle olmaz. Yani bir yarış atı yarışa bu tür hani bu kadar aradan sonra 1000 metre bir galopla gelmez. Fakat çok Gruptaki atlardan çok daha yüksek bir kalitesi olduğunu bildiğim bir at. Ben yine banko yazacağım. Gelmezse de işsizliğine vereceğim. 10 bulot benim bankom olacak. 6. koşu bir kısa vade 6 arkadaşlar. Yine Kayızberkler burada. Şöyle söyleyeyim. Yani bu Pergamon'u kesin ha kesin yakasını bırakmayın derim. Her ne kadar 6 gün evvel koşmuş olsa da Pergamon bu tür mesafeleri çok çok daha iyi koşar. Onu belirtmek istiyorum. İlk atım Pergamon olur. Daha sonra mutlaka 2 numaralı Tuncer ve 3 numaralı Kudretli Tay'ı da yazarım. Bir daha iddia ediyorum, bu Kudretli Tay başka bir ekibin elinde olsaydı kesinlikle açık yarış atı olurdu. Fakat çok tuhaf koşuluyor at. Yani bugün bence çok şanslı olan atlardan biri diyeyim. Daha fazla detaya girmeden. Ve 8 numaralı Tumbul Çiçeği, bu da bir kayızber ki kum üstünlüğü tartışılmaz bir kayızber. Bu 7, 2, 3, 8 grubu her kuponda olsun derim arkadaşlar. Yarışın bombasını yine 6 gün evvel İstanbul'da koşmuş olan Taçsız Kral'dan bekliyorum. Bakmayın siz en geri geldiğine, Taçsız Kral hiçbir yarışta en geri gelecek kapasitede bir at değil. Bugün bu yarışın bombasını Taçsız Kral yapabilir diye düşünüyorum. Ama 2, 3, 7 ve 8 her kuponda olsun arkadaşlar. Evet, geldim 7. koşuya. Valla burada bir at var. Atı ilk İstanbul yarışında yani yine sinyalin gözüne girmişti at. Bu da bu traktör denilen attı. 6 numaralı traktör. Bugün de oynanacaktır ama ben böyle at oynamıyorum arkadaşlar. Yani hiçbir şeyini görmediğim bir atı oynamak istemiyorum. Yine de at yazacak arkadaşlar dikkate alabilirler. İlk atım 5 numaralı Tahsina. Yani Ankara'dan geldikten sonra Kocaeli'de, aradan geldikten sonra Kocaeli'de 2 yarış koştu. Son koştuğu yarış bir şart 5'ti. Onu pek ölçü almamak gerekir diye düşünüyorum. Bu at da tıpkı Bankon gibi düzenli galop yapmıyor. Ayın 4'ünden itibaren galop yapmıyor. Yoksa bu gruba haydi haydi yeter bir performansı olduğunu düşünüyorum. Ve tek rakibinin de 1 numaralı Ender At olduğunu yine düşünüyorum. Bu arada Adana yarışlarından sonra gelip Ankara'da 2 başarısız yarış koştu fakat Kocaeli'deki ilk şart 2 yarışını fotoda kaybetti. Üstelik 1 lira 5 kuruşluk bir Kayızberk temsilcisine kaybetmişti. Bana göre atın o yarışı bu gruba haydi haydi yeter. Ön tarafa da erken gelmeyi seven bir karakteri var.
Ama onun gibi burada çok da at var. İşte bu Nazlı Hilal, Kunya, Son Vuruş gibi atlar. Bunlar böyle ön tarafı erken gelmeyi seven atlar. Bugün daha iyi koşacağını düşündüğümden Tahsin Ağa'nın rakibi 1 numarada Ender atı olacak bende. Son ayakta ilk atım 6 numarada Wind of Victory. Arkadaşlar ben bu oyunlara forfesizden bakıyordum. Bu kadar geri çıkacağı hiç aklıma gelmezdi bu Amerikalı'nın yavrusunun. Şöyle söyleyeyim. Yani hep çok yüksek ganyanlarda koşmuş fakat kaliteli bir at. Ben peşini bırakmam. Zaten takip atımda ilk at olarak Wind of Victory yazarım. Daha sonra 1 numaralı Alucard. Bu yarış için görüştüğüm birkaç dostumun da ağzından ilk at olarak bu atı duyduğumu söyleyeyim. Kısa mesafe kum yarışlarını iyi koşuyor. Yani <clears throat> şöyle bir durumu var. Sorunları olduğu için aralıklı koşuyor. Yani ön tarafı net olarak bu atların arasında almasını beklediğim bir at ve potaya kadar direnme gücü de var. Mutlaka yazılsın bu 2 numaralı şey, pardon 1 numaralı Alucard. Daha sonra 2 numaralı Blaze the Great. Ya bu Ali Yıldız bu tür yarışları çok iyi okumaya başladı. Ben sürekli de size söylüyorum bunu. Yine tam onluk bir yarışmış gibime geliyor benim. Her ne kadar mesafe 1400 olsa da yani bu biraz daha uzun olsaydı bu atı daha farklı oynardım ben. Yine de Ali'nin bu yarışı böyle kısaltarak koşacağına inandığımdan dolayı yazılsın derim. 11 numara Bolivar. Arkadaşlar bu at da Ankara'dan geliyor. Bu at hakkında çok ciddi şeyler duymuştum zamanında İzmir'deyken. Fakat İzmir'den Ankara'ya gitti. Ankara'da da sürekli çim yarışlar koştu. Bugüne kadar hiç yapmadığı bir yarışı tercih etmiş, kısa mesafe kum yarışı. Zaten şimdi de kumda bir defa start aldı. O da 2200 metreydi. 1400'e gelmesiydi benim aklımda bir şüphe uyandırıyor. Bolivar bence bu atla mutlaka kuponlarda olsun. Yarışın favorisi gibi çıkacak olan 5 numaralı Maligör ve zaman zaman start sorunu yaşamasına rağmen 4 numaralı Doruk kuponlara ilave edilir. Diğer atlar diyeyim. Hepinize bol şans diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.